Merhaba arkadaşlar, bu videoda iki boyutlu dizilerden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar biz normal bir dizi tanımlarken, yani tek boyutlu, örneğin burada önce tipini belirtiyorduk. Ben şu an tipini int olarak belirleyeyim ve dizimin ismi sayılar olsun ve içinde de örneğin üç tane eleman bulundursun. Ve biz bunu nasıl yapıyorduk? Şu şekilde bir diyorduk, iki diyorduk, üç diyorduk, değil mi? Peki ben bu dizinin iki farklı olmasını istiyorsam, örneğin şurada bir, iki ve üç e, elemanlı dizim var. Bunlar ayrı bir küme içinde olsun. Şunlar da şöyle bir, üç olmasın da örneğin ne olsun burada? dört virgül beş virgül altı olsun. Bunu yaptığımda arkadaşlar ve şuraya da süslü parantezleri koyarsam bu ne oluyor şu an? Bu çift boyutlu bir dizi haline geliyor. Yani iki boyutlu bir dizi. Şimdi arkadaşlar biz burada iki boyutlu bir dizi tanımladığımız için biz burada da şu köşeli parantezlerden bir tane daha oluşturmamız gerekiyor. Şu yanına bir tane daha oluşturacağım. Evet, şu şekilde oluşturdum. Peki biz şuraya üç yazdık. Şuradaki üç neyi temsil ediyor arkadaşlar? Şuradaki üç her birinin içindeki eleman sayısı. Şurada üç tane eleman var. Şurada da üç tane eleman var. O zaman sütun sayısı üç diyeceğiz. Ve şu kümeler, şurada toplam iki tane küme var. Yani farklı farklı iki küme gibi düşünebiliriz. Bunlarda da iki tane olduğu için şuraya iki yazıyoruz. Siz bunu bir ızgara sistemi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Daha iyi görebilmeniz açısından. Şunu örneğin ben şu şekilde enter yaparsam, tab diyelim şuraya. Şunu da hemen enter yapıp alta yaparsam arkadaşlar, şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi benim iki tane satırım var ve üç tane de sütunum var. Şimdi ben bunları hemen geri alayım tekrar eski yerine. Ve biz arkadaşlar elemanları, yani çift boyutlu dizilerde elemanları böyle yerleştiriyoruz ve böyle tanımlıyoruz. Peki ben şu an bunu az önce yaptığım gibi şu şekilde getireyim. Şöyle gelelim. Şöyle yapalım. Bunu da olmadı. Evet. Şu şekilde iyi görmeniz açısından arkadaşlar şurada iki satır ve üç sütun var. iki satır ve üç sütun. Ben bunu hemen bir yorum satırı haline getireyim. Elemanların indekslerine nasıl ulaştığımızı daha iyi görmek için değer vererek anlatayım. Şuraya bir şöyle yapalım. Yorum satırı yapayım. Şöyle diyelim. Şimdi arkadaşlar ben burada aynı isimde bir dizi tanımlayayım. Int sayılar olsun. Bu dizimin de boyutu ikiye üç olsun.
Önceden de anlattığım gibi arkadaşlar biz dizimizi oluşturup sonradan da eleman verebiliyoruz indekslerine. Şimdi ben burada bu bir elemanını diziye atamak istersem hangi indekste vereceğim? Şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Diyorum ki sayılar, sayılar dizimin sıfıra sıfır indeksinde bir olacak. bir. Bakın şurada bir var ya, bu sıfıra sıfırdır. Şuradaki satırım sıfır, sütunum da sıfır olduğu için sıfıra sıfır değerim bir oldu. Ben aynı şekilde sayılar dizimde sıfırıncı sütun sıfırdı. bir atlarsam bir olur. Yani sıfıra bir. sıfıra birde arkadaşlar ne bulunuyor? iki elemanım bulunuyor. Tekrar sayılar dizimde aynı şekilde en üstteki satırda hala sıfırıncı satırdayız. sıfırıncı satır bir değil, iki değil, üç. Yani burada üç dedik ama indeksler sıfırdan başladığı için sıfır, bir ve iki diyoruz. O zaman diyoruz ki sıfırıncı satır ikinci sütunumda hangi eleman var? üç. Ben şu an arkadaşlar birinci satırımın tüm elemanlarını atamış oldum. Şöyle yapalım. Ne diyelim buraya? Birinci satır diyelim. Satır. Şöyle birinci satırın elemanlarını atadım arkadaşlar. Şimdi bir alt satıra geçeceğim. Bunun için de ne diyelim şuraya? Şöyle ikinci satır diyelim. İkinci satırımın elemanları arkadaşlar. Ne diyorum burada? Sayılar dizimin. Şimdi ben burada sıfırıncı satırdır bu. Bir satır aşağı inersem bu birinci satır olur. sıfır, bir diye ilerliyor. Birinci bire. Sütunum kaç burada arkadaşlar? sıfır. O zaman bire sıfırda hangi eleman bulunuyor? dört elemanım bulunuyor. Şuradaki dört elemanı bulunuyor. Tekrar bir alt satıra iniyorum. Sayılar diyorum. Kontrol boşluk yaparım. Tekrar bir alt satır, e, satırdayım. Bu hala birinci satır. bire bu defa dörttü. Bir sağa kaydım. bire birde ne bulunuyor? beş elemanı bulunuyor. Tekrar aşağı indim arkadaşlar. Sayılar dizimin hala alt satırdayım. Yani birinci satırdayım. Bu sıfırıncı satırdı. Şu bir. Birinci satırın bu defa sıfır değil, bir değil, ikinci indeksinde ne bulunuyor? altı elemanı bulunuyor. altı elemanı bulunuyor. Tamam arkadaşlar, şu an bunu çalıştıralım. Sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Peki ben bu dizimin elemanlarına nasıl ulaşıyorum arkadaşlar? Ben dizimin elemanlarına Burada iç içe iki for'la ulaşabilirim. İlk önce int, i ve j elemanlarımızı tanımlayalım. Ve şöyle diyelim, for diyelim arkadaşlar. I eşittir sıfır diyorum. I küçüktür satıra kadar gidiyorum. Kaç tane satırım var benim arkadaşlar? iki tane satırım var. O zaman diyorum ki i küçüktür iki. I küçüktür iki. I artı artı diyorum. Buradaki ilk for satır için. I eşittir sıfır, i küçüktür iki, iki satırım olduğu için. Lakin sıfır ve bir diye indeksleneceği için iki almama gerek yok. sıfır ve bir benim için yeterli olduğu için ikiye kadar diyorum. Yani iki eşit değil. Bunların içine giriyorum arkadaşlar. Bir for daha açıyorum burada. Bir for daha açıyorum. For diyorum. Burada da j eşittir sıfır diyorum. J küçüktür sütun diyorum. Sütun sayım kaç burada arkadaşlar? bir, iki, üç. J küçüktür üç diyorum. J artı artı diyorum. Ve şuraya geliyorum arkadaşlar. Printf ile printf ile elemanlarımızı yazdıralım. Şurada yüzde D diyorum. Virgül koyuyorum ve sayılar dizimin sayılar dizimin i ve j elemanlarını getir. Şurada i ve j dedim. İlk önce satırı getirecek. Sıfırıncı satırın şuraya i ilk önce sıfır olacak. Sonra j sıfır olacak, bir olacak, iki olacak. Sonra i bir olacak. J sıfır, bir, iki olacak. Yani şuradaki yaptığımız mantıkla sürekli elemanlara ulaşmış olacağız. Ve şuraya gelelim arkadaşlar. Bir printf ile şuraya ters slash n koyalım. Niye ters slash n koyuyorum? Şunun içinde bir satırı yazdırdıktan sonra bir alt satıra geçsin. Tekrar bir satırı yazdırsın. Çalıştıralım ve görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elemanlarım geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı şuradaki gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çift boyutlu dizilerin genel mantığı bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.